Kızım, abine haber verdin mi seni istemeye geleceklerini?
Yok hayır anne vermedim.
Ne demek hayır anne ya?
Ee, babacığım yani alt tarafı Mürsel beni isteyecek. E, siz, siz de vereceksiniz Mürsel'e beni. Ha bir de söz yüzüğü takılacak. Aman sözünü etmeye bile değmez yani.
Bak görüyor musun şu elekçinin ettiği lafı?
Ya gençlik ateşi diyeceğim ama ben de babaannenizi kaçırdığım zaman kimseye haber vermedim. Tabii. Ama bugünkü aklım olsaydı doğru jandarma karakoluna gider. Ben bunu kaçırdım derdim, hiç olmazsa iki üç sene hapiste yırtardım. Şimdi böyle müebbet yedim be. Öf!
Nankör. Yıllarca vurdum duymazlığın kahrını çektim. Ah bileydim içeride şişlerdim seni. Ama şu benim yufka yüreğim yok mu? Yıllarca içeride baktım sana. Kösnük herif.
Kız kavga etme benimle be. Oğlan kötü etkileniyor. İleride psikolojisi bozulacak.
Estağfurullah baba, siz beni hiç düşünmeyin. Ben zaten en ileri safhadayım şu an.
E, beni düşünebilirsiniz babacığım. Benim psikolojim bozuluyor babaannemle dedemin didişmesinden. Ben babaannemle dedemin odasından ayrılayım o zaman. Hem odada kuşak farkı oluyor.
Zekai kapı çeneni ya, ilgi çekmeye çalışma.
İlgi çekmeye çalışma diyene bak anne. Evleniyor.
Ya bana bak ergen gerisi sefil. Sen sus bakayım bir. Abin gitti sen başladın. Hem ellerini yıkadın mı sen? Kalk bakayım. Ha?
Yıkadım. İstersen on kere bak. Daha ne yapayım? Hırtışana kadar mı yıkayayım ya?
Kızım, Nazan, bak abine haber ver, yoldurtma bana saçını başını. Olur mu öyle şey canım?
Ya anne, Mürsel yarın gelecek beni istemeye. Abim ta Almanya'dan nasıl kalkıp gelip yetişecek? Hadi diyelim ki yetişti. O benim mürvetimi baltalayacak bir şey bulur kesin.
Ne yapacak kızım abin? Zaten zengin Almancı bir aileye kapağı attı. Senin söz yüzüğüne mi göz dikecek?
Evleneli altı ay oldu. Altı aydır ne biz gidebildik, ne Cevahirim gelebildi buraya. Uçtu gitti çocuğum ta Almanyalara.
Bize mi sordu evlenirken? Heh. Kendisi gibi mahalli düzenbaz dayısının peşine takıldı, daha Almanyalara gitti. Faydasız herif.
E, fena mı oldu Kuddusi başında bir büyüğünün bulunması?
Tabii canım, başında bir büyük olması çok iyi oldu. Dayısı gibi başı büyükle bizim cücük kafalının beyni aynı çalışıyor zaten. Eh işte çekmiş cinsine.
Şimdi sen ne istiyorsun benim abimden? Bu evin yarısı benim, yarısı onun. Girdik oturduk, daha bir gün sesini bile çıkarmadı adamcağız ya.
E tabii evin yarısının kirasını ödüyoruz gülüm. Ne zaman konuşsak Allah'tan mülküm var Türkiye'de diyor. Ha, utanmasa Almanya'da işini gücünü bırakacak, gelecek bizim evin yarısına yerleşecek.
E ne yapayım yani, bu evin yarısı benim diye ben de mi çıkıp Almanya'ya gideyim? Çocuk da dayısına çekmiş işte, ne yapabilirim? Yani genlerimi mi bastırsaydım?
Anneciğim ya. Üzülme tamam. Bak söz veriyorum ben düğünüme çağıracağım abimi, tamam mı?
Bak hala dalga geçiyor benimle.
Ya.
Ben geldim benim biricik geniş ailem.
Oğlum! Annem!
Nereden çıktın sen?
Bak bak nasıl korktu ezik. <laughs> Müfit kap bakayım yengenin elinden poşetleri.
Bırak bırak ben taşırım.
E, iki dakika ben seni arabayla bırakıvereyim aşkım.
Gerek yok Bilal, yürüyeceğim. Zaten sen bu aralar bizim sokağa pek girme istersen.
Niye aşkım?
Niye mi? Evin karşısındaki elektrik trafosuna eşek kadar Bilal'le Şüküfe yazmışsın. Rezil ediyorsun beni manyak.
Ben yazmadım aşkım.
Ee, kim yazdı peki? Müfit mi yazdı? Sen mi yazdın lan?
Bizim ilişkimizin fanları, hayranları var bir tanem sevgilim. Belki onlar yazmıştır.
Ay Bilal şişirdin beni. Bütün duvarlara, elektrik trafolarına, direklere, her yere Bilal'le Şüküfe yazmışsın.
Düğün davetiyemizin üstünde yazdığını görene kadar her yere yazmaya devam edeceğim. Hem ne olmuş yani, ne sakıncası var bunun? Ha? Yoksa Cevahir'in kulağına gider diye mi telaş ediyorsun?
Günaydın kızlar.
Günaydın Ulvi. Ulvi!
Ne oldu kızlar?
Cevahir gelmiş diyorlar, biz de öyle duyduk.
Allah! Ciddi mi söylüyorsunuz kız? Gerçekten mi?
Yavaş be, parmaklıkları kıracaksın.
İçeri gel desek bu kadar heyecanlanmayacaksın salak.
Oynatmayın kızım adamı ya. Allah Allah. Yani bu karayı al parayı gibi bir sen konuşuyorsun bir o konuşuyor. Kulaktan kulağa fısıldaşıyorsunuz falan. Cevap geldi mi gelmedi mi söyleyin.
Aman be, sana da sevindirici bir haber verilmiyor ha. Geldi diyorlar, biz öyle duyduk. Allah Allah.
Vay be. Kardeşim benim gelmiş.
Çok özlemişim sizleri ya. Ne haber lan?
İyi, senden ne haber? Almancı.
Sus lan, Almancı kelimesini katiyen kabul etmiyoruz. Gurbetçi diyelim.
İşte tam Almancı olmuşsun abi.
Sen de kocaman ergen olmuşsun ha.
Yo, ergen kelimesini katiyen kabul etmiyoruz. Reşit olmamış genç diyelim biz.
O bıyığın altındaki nokta ne? Bir anlamı var mı?
Ha. Oturma izni için konsolosluktan şart koşuyorlar baba. Öyle Deutschland.
Hayırdır oğlum ta Almanyalardan?
Geçiyordum bir uğrayayım dedim babaanne.
Allah Allah, geçiyormuş da uğramış. Nereden geçiyordun? Balkanlardan mı?
Ya sus kız elekçi, çay koy bakayım abine.
Aman sen koy çayını. Üf.
Allah Allah.
Ee anlat bakayım aslan parçası nasıl gidiyor?
İyi abicim nasıl gitsin? Bu aralar müziğe merak sardım.
Hı.
Ama çalışacağım bir odam bile yok biliyor musun?
Allah Allah, maymun iştahlı. Yapmak isteyen adam her yerde yapar.
Ya sen bir sussana ya. Abi biliyor musun bende acayip müzik kulağı varmış ya.
Vallahi mı lan?
Evet. Ama benim yalnız kalacağım sessiz bir ortama ihtiyacım var. Nerede olacak bu? Banyoda mı tuvalette mi ya?
Zekai, koparacağım şimdi o müzik kulağını ha. Sofradayız oğlum. Öyle banyo, tuvalet şeyi mi yapılır burada?
Ben okula yollanıyorum yoksa şimdi isyan edeceğim.
Yalnız anneciğim bu iyice asilenmiş.
Ee nasıl gidiyor evlilik bakalım? Faydasız evlat anlat biraz.
E, oğlum dur bir soluk alsın çocuk. Evlilik nasıl gidiyor gavur oğlum benim?
Ee,
Oğlum nerede Berrak? Niye getirmedin gelinimi?
aha Berrak. Ee, getirecektim. Çok da ısrar ettim ama...
Kavga ettiniz.
Yani işte sayılır. Boşandık ya.
Ah! Ah!
Ya şimdi siz bana kızdınız mı ya? Ya Allah'ınızı severseniz yapmayın. Vallahi boğazımdan geçmiyor ha. Siz bana demediniz mi bu evlilikten sana hayır gelmez diye? E ben de sizi yalancı çıkartmadım işte. Daha ne yapayım ya? Bakın, ben boşanma davasını kaybettim baba. Ama bence siz çok şey kazandınız. Velayetim yine sizde kaldı ha. Çok da ballısınız.
Lan oğlum, faydasız oğlum. Niye evlendin ta kızın peşinden Almanyalara gittin? Niye boşandın, yuvanı yıkıp tekrar buraya döndün ha?
Ya babacığım siz de çok iyi biliyorsunuz ki o evlilik kağıt üstündeydi. Sırf Almanya'ya gidebileyim diye.
Bravo yani abi. Tebrik ediyorum seni. Tam da bana görücü gelecekken. Ay öyle bir zamanda boşandın ki helal olsun sana yani.
Vay görücü ha. Tebrik ederim. Ben de tebrik ederim. Boşanmasak haberimiz olmayacaktı kız kardeşimize görücü geleceğinden. Kim bu damat adayı?
E, tabii ki Mürsel.
Mürsel mi? İzninizle. Şeytan görsün o Mürsel'in yüzünü diyordun. Ne oldu? Onu gördü de sıra sana mı geldi?
Ay çok yıprandım. Mürsel düzeldi abi.
Sen düzeldin mi peki? En son gördüğümde Mürsel'le piştiydiniz. Tam sana göreydi.
Abi Mürsel'in artık işi var.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ak saygılar millet.
Aleykümselam Bilal.
Devir abi, bize bir çay bir oralet abi.
Hanginize oralet, hanginize çay?
Yani Devir abi sen masayı donat, biz ortadan kendimize servis yaparız.
Müfide oralet vermem. İçerken çok fazla ses çıkartıyor her daim. Müşteriler ürküyor.
Of tamam amma uzattın be Devir daim abi be. Ha. E sen anlat ne var ne yok mahallede, ne olup bitiyor? Uzun zamandır bülten yayınlamıyorsun.
Bilal. Bilal koçum. Seninki boşanmış.
<laughs> İyi de Şüküfe evli değil ki abi. <laughs> Kimden boşanmış lan bu? Ha?
Ya ne şufukesi bu oğlum? Cevahir diyorum, Cevahir. O Almancı kızdan boşanmış. Geri gelmiş senin anlayacağın her daim.
Cevahir geri mi dönmüş? Cevahir nereden benimki oluyor? Devir abi çapraz çapraz konuşuyorsun.
Ya sen Cevahir'le küçüklük hasımısın ya. Aranızda bir husumet var, anlaşamıyorsunuz her daim, onu diyorum.
Orası öyle. Küçüklüğümüzden beri epey bir kavga ettik. Neden boşanmış o iç bükesinden Halil Cemuk?
Orasını bilemem. Bana gelen haber bu kadar. O değil de sen Cevahir'in eski sevgilisi Şufuke ile konuşuyorsun ya. Cevahir bunu pek hoş karşılamayacak. O yüzden diyorum ki ben, benim kahveden uzak durun her daim.
Kız Nazan.
Hı.
Şukufe'nin peşinde biri dolanıyormuş, kim?
Ne bileyim ben, çekil yolumdan.
Kız Nazan beni delle. Sen Şukufe'nin arkadaşı değil misin?
Hı.
Çabuk kim söyle kim?
Ya ne bileyim ben, Allah Allah.
Ben seni konuşturmasını bilirim ama. Cız.
Ya Allah Allah. Görürsün sen gününü. Sen onu bunu bırak, laf karıştırma araya da niye boşandın onu söyle bakalım.
Senin gibi evlat istemiyorum. Defol git bu evden.
Ya dur kızım ya. Babacığım Nazan'ı kovmayınız. Senin evladın o. Bence Mürsel'e ver gitsin. Çünkü bir Nazan doğada kaç yılda yok oluyor biliyor musun sen? Ha Nazan, <laughs> ha poşet, ikisi aynı şey. Öyle bilinçsizce kaldırıp atma bence.
Ee, salak, babam seni kovuyor evden, çekil. Allah Allah ya.
Be- beni mi kovuyorsunuz babacığım?
Ay Kuddusi sakin ol sen de, bir yerine bir şey olacak. Bu oğlanın rahatlığı da beni mahvediyor yani. Sana kim evlendi Almanyalara git dedi oğlum. Okulunu bitirseydin de bir işe girseydin bari.
Ya anneciğim okulu bitirsem de bitirmesem de babam gibi kuru yemişçi olacağım.
Senin Allah cezanı versin. Adam ol önce adam.
Sonra kuru yemişçi.
Bu gidişle onda olamayacaksın hergele.
Cevahir, çık git, görmesin gözüm seni burada.
Kuddusi, celallenme de bırak oğlan anlatsın neden boşandıklarını. Eğer mantıklı sebepleri varsa belki ben de babanı boşarım.
Ya babaanne sen ne diyorsun ya? Anne bak bu abim yüzünden yuvamız kökten uca yıkılacak ha.
Sus kız. Ya bakın sevgili ailem. Ben bir hata yaptım, evlendim. Sonra bir hata daha yaptım, boşandım. Ama şimdi siz beni kovarsanız ben kesin bir hata daha yaparım. O yüzden beni kovmayınız sevgili babacığım. Bak ben israf olurum. Beni böyle bırakmayın ortada.
Ben onu bunu anlamam. Ben şimdi işe gidiyorum. Akşam döndüğümde seni bu evde görmeyeceğim, tamam mı?
Vay be. Türkiye'de Almancı, baba ocağında yabancı.
Hala konuşuyor utanmaz arlanmaz herif be! Faydasız evlat ne olacak?